Fenerbahçe şampiyonluğu oynuyoruz. Bak Altay'dan özür diliyorum. Ben evlattır. Benim çocuklarımdan küçüktür.
Geriden geliyor.
Belki istikbalde büyük kaleci olabilir. Ama şu anda Fenerbahçe şampiyon olacaksa Altay'la şu anda Altay'ın deneyimsiziyle şampiyon olamaz. Bir
Ya ben size katılmıyorum. Niye biliyor musun? Altay Fenerbahçe'nin kalecisi falan değil arkadaşlar. Altay yani çok büyük bir kaleci değil. Ayakları bir kere iyi değil Altay'ın. Güven vermiyor arkada.
Olur diye düşündük ama olmadı.
Defans oyuncular ona güvenmiyor.
Fenerbahçe Altay Bayındır iyi kaleci diyorsan sen maalesef alışmışsın vasata. Altay Bayındır bütün bunların içinde idare ediyor dersen
Biz Fenerbahçe'yiz. Bize yakışan oyunu sahada oynamamız gerekiyor. Daha fazla istekli.
Armaya olan sadakatimle alakalı her zaman sonuna kadar çalışmalarımı, mücadelemi sürdüreceğim. Ben Altay Bayındır.
Without you, I'm inhaling. Thought I couldn't see without your perfect vision. Thought I couldn't last without you, but I'm lasting. You thought that I would die without you, but I'm living. Thought that I would fail without you, but I'm on top. Thought it would be over by now, but it won't stop. Thought that I would self-destruct, but I'm still here. Even in my years to come, I'm still gonna be here. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder.
I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving.